Bildirgadan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Burası Kıbrıs'ın Magosa'ya yakın İskele bölgesi. 3-4 günlüğüne Grand Safir adlı tesisin otelinde konaklıyoruz. Apart otel yapmışlar. 1+1, 2+1 odalar. Her şey çok güzel, tamam. Ama şöyle doğaya baktığınız zaman şu güzelim tarım alanının 3 kuruşluk, 3 günlük dünyada 3 kuruşluk menfaat için böyle zenginlere satılıp da buralardan oteller çıkarmak. Tamam, bu işletici 40 sene 50 sene bu işten para kazanıyor varsayalım. Bu toprağı satan adam da o an zengin oldu. Nasıl harcayacak o paraları bilemeyiz. Çoluğuna çocuğuna kaldı. Altından girip üstünden çıktılar. Bu tesis burayı yok etti. Peki sonra ne olacak? Bakın şurada, dün öğrendim bunu. Böyle taşlarla kenarları çerçevelenmiş araziler var. Bunlar parsellenmiş, üzerine inşaat yapılabilir alanları ifade ediyormuş. Bu şekilde parselliyorlar. Diğerleri henüz uzakta gördüğünüz mera, hatta üzerinde hayvanlar otluyor. Tarım alanı. Tamam, 3 kuruş para getiriyordur. Fazla para getirmiyordur ama yazık, yazıklar olsun. Bak şu köylü, bu köylünün içinden 3 kişinin 5 kişinin toprağı bu. Peki sonra ne olacak? Bu binalar o köyün üstüne üstüne gelecek. Şu güzelim tarım alanları, meralar mahvedilecek. Yazıktır, buna bir dur demek lazım. Hem Kıbrıs'ta hem Türkiye'de.